E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Gençler Birliği ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson
Galatasaray Gençler Birliği ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum.
Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara
Keyifli seyirler.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Victor Osimhen.
Onun kadar hızlı oyunculara karşı oynamak hiç kolay iş değildir. Bir an duraksayıp öyle bir koşu başlatır ki daha sonra yakalamanız imkansız olur. Bugün ona karşı nasıl bir çözüm üretecekler acaba merak ediyorum.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Rams Park Stadyumu. Keyifli seyirler.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Torreira. Kritik bir pas gönderiyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Şimdi vurdu. Kaleciyi epey zorlayacak bir toptu ama çerçeveyi bulamadı. Bence bunları denemeye devam edebilir. Oldukça iyi bir vuruştu.
Mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırıyor. Savunmanın arkasını düşündü. Uzaktan sert ama kötü bir vuruş yapıyor.
Yani takım arkadaşları ne kadar sitem etse yeri.
Az önce kaçan gol fırsatına bir kere daha göz atalım. Davinson Sanchez. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Kendi kalelerine çok yakın oynadıkları için rakibin işini kolaylaştırıyorlar. Başarılı bir müdahale. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Ceza sahasına doğru orta tehlikeli olabilir. İyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler. Şimdi kanattaki boşluğu gördü. Takımını öne geçirme fırsatı. Ve kaleci müthiş kurtarıyor. Rakibin ilk golü bulmasına izin vermiyor.
Jeneriklik bir kurtarıştı gerçekten. Usta file bekçisi tek başına rakibin kontra atağını noktaladı ve öne geçmesini engelledi.
Ceza sahasının içine doğru kullandı. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor. Eren Elmalı. Eren Elmalı. İlkay.
Çok etkili bir müdahalede bulundu. Leroy Sané. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kaleci kurtardı fakat bir şansları daha var. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Sané içeride bu ortayı bekliyor. Kurtarış sonrası top üst direğe çarpıyor. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Mario Lemina. İlkay için mutlak bir fırsat. İnanılmaz bir fırsatı kaçırdı. İlk gol atmaya çok yaklaşmıştı.
Maçın geri kalanında bunu kaçırdığına çok pişman olabilir. Galatasaray geçtiğimiz on beş dakikada rakibine kıyasla daha çok toplu oynadı. Bir gol bularak öne geçmek istiyorlar ve böyle oynamaya devam. Şutunu çekebilecek mi?
Gol, gol, gol! Şu ana kadar oyunun kontrolünü sağladılar ve maçın ilk golünü buldular.
İşte gol tekrar ekranda. Baskının nasıl sonuç verdiğini görüyor musunuz? Sabırlı bir şekilde fırsat yaratmaya çalıştılar ve en sonunda başardılar.
Şimdi durum bir sıfır.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor. Barış Alper Yılmaz ilk kırk beş dakikada verdiği mücadeleyle dikkatleri üzerine çekti ve iyi bir performans sergiledi.
İlk yarının sonlarına doğru çok önemli bir gol attı ve soyunma odasına önde girmelerini sağladı. Bir nevi hücumda en doğru tercih olduğunu gösterdi.
Mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Mario Lemina, Leroy Sané, Torreira, Leroy Sané, İlkay. Etkili bir pas olabilir. Bir pas arasıyla atağı kesiyor. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Umut vadeden bu kontra atak kesiliyor. Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Torreira. Torreira. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Torreira. Torreira. Torreira! Topu ağlarla buluşturuyor.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Mücadele tekrar başlıyor.
Galatasaray'ın golü otuz dört numara Lucas Torreira.
Durum iki sıfır. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Bu topun geçmesine izin vermiyor. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Seyircilerimizin dikkatine. Biletinizi müsabakanın sonuna kadar saklamayı unutmayınız. Teşekkürler.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Kontradan fırsat yaratabilir. Ve topu kontrol edemiyorlar.
Etrafında pas opsiyonları var. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Şimdi farkı azaltabilir. Kaleci müthiş kurtarıyor. Farkın inmesine izin vermiyor.
Harika bir ani hücum geliştirdiler ve farkı azaltma fırsatını buldular. Ama usta kaleci sıra dışı bir kurtarışa imza attı.
Gençler Birliği'nde bir oyuncu değişikliği.
Karar korner.
Çıkan oyuncu on bir numara Victor. Giren oyuncu on dokuz numara Vareşeviç.
İsmail Jakobs. Devam edebilirse tehlike yaratabilir. Osimhen golü atacak mı? Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş bir kurtarış.
Mutlak gole izin vermedi. Rakibi de bunu nasıl kurtardığını anlayamadı.
Ceza sahasına doğru ve top üst direğe çarpıyor. Torreira.
Maçın son bölümünde farkı üçe çıkarmaya çok yaklaştılar. Ama direğe takıldılar. Tabii en önemlisi bu kadar çok fırsat yaratabilmeleri.
Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve top ağlara gidiyor. Maçın son dakikalarına heyecan geliyor.
Gençler Birliği'nin golü on numara Metehan Mimaroğlu.
Durum iki bir oluyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve iki dakikayı gösterdi. Leroy Sané. Torreira. Singo. Mario Lemina. Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Mücadelenin kazananı Galatasaray üç puanı alıyor.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar. Sıkı bir mücadele verdiler ve bir gol farkla kazandılar.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Bugünkü performansıyla göz doldurdu. Bizzat gol atmamış olabilir ama yaptığı asistlerle çok önemli bir rol oynadı.